Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Bartra transferinde sıcak gelişmeler var. Birazdan aktaracağım. Ahmetcan'la ilgili olarak biliyorsunuz dünkü videomuzda bahsettik. Bir sözlü anlaşma var ama henüz kağıda dökülmüş bir anlaşma değil. Ve iki dünya devi daha Ahmetcan'a teklif götürmeye hazırlanıyor. Dış basının iddiası. Birazdan bu detayları da anlatacağım ama önce tabi isterseniz bir dün akşama dönelim. Trabzonspor kendi evinde oynadı. Ligin ikinci hafta müsabakasında Hatayspor'u tek golle geçti. Haftayı üç puanla kapattı. Belki oynanan futbol bizi çok tatmin etmiyor. Ama hani Trabzonspor çok mu kötüydü? Elbette ki değildi. Rakibe göre çok çok daha fazla pozisyon buldu. Hani biz istiyoruz ki daha rahat maç izleyelim. Daha rahat e, bir Trabzonspor en azından üçüncü bölgeye kadar gitsin. Daha çeşitli pozisyonlu bir müsabaka izleyelim istiyoruz. Ama şu bir gerçek, Trabzonspor'un beş yüz yirmi üç gündür kendi evinde mağlup olmayan bir Trabzonspor var. Abdullah Avcı gol yememe konusunda Trabzonspor'a ciddi bir alışkanlık aşıladığını sizlere söyleyelim. Yani dile kolay beş yüz yirmi üç. En son sanıyorum sekiz Mart iki bin yirmi bir yılında Alanyaspor'a üç bir kaybetmiştik. Ve o maçın hemen ardından bugüne kadar Trabzonspor kendi evinde bileği bükülmeyen bir Trabzonspor. Ama en büyük sorunumuz ne derseniz orta saha. Orta sahanın yumuşak olması ve kanatların özellikle Trabzonspor'da çok fazla kullanılmaması, üçüncü bölgeye topu taşıma ciddi sıkıntılarımız var. Yani pozisyona giriyoruz ama hani beklenen oranda mı derseniz değil. Bir sıkıntımız da kapalı savunmaları aşmakta çok zorlanan bir Trabzonspor var. Bunların da önlemini mutlaka Abdullah Avcı alacaktır diye düşünüyorum. Tabii dün akşamki karşılaşmada Visca'nın da sakatlanması, kolunun kırılması ve yaklaşık biz hani maçtan sonraki söylemler hep iki aydı ama Abdullah Avcı'nın maç sonrası açıklaması üç dört ay sürebilir dedi. Beklenmedik bir sakatlık. E, tabii hepimizi derinden üzdü Visca'nın sakatlanması. Rakibimiz de dün üç bir mağlup oldu Kopenhag. E, Randers takımına ve enteresandır. Onlarda da iki tane sakat var ki biri çok önemli. Daramy biliyorsunuz Ajax kulübüne on iki milyon euroya satıp Trabzonspor maçı bir anlamda düşünülerek kiralık olarak geri alınan bir oyuncuydu. O da dün akşamki karşılaşmada ciddi bir sakatlığı var ama hani ne kadar uzun kalacak, sakatlığı ne kadar sürecek onu bilmiyoruz. Ama ciddi bir sakatlık yaşadığı şeklinde bilgiler var ve artık sayılı günler kaldı biliyorsunuz. İlk maç deplasmanda inşallah Trabzonspor ikinci maç için avantajlı bir skorla e, inşallah Trabzon'a dönecektir diye e, düşünüyoruz. Bu arada biliyorsunuz yirmi bir yaş altı için üç tane kontenjanımız var. Bunu kullanacak mıyız? Kullanacağız. Birazdan bir faslı oyuncu var. Yine dış basında yer alan bir ifade, yirmi bir yaşında bir faslı oyuncu var. Onun da detaylarını paylaşacağız ama önce en çok merak edilen, beklenen konu Bartra konusuyla başlayalım. Şimdi biliyorsunuz uçak hala orada. Dün gitmişti. Ancak gelen bilgiler biraz farklı. Biraz da araştırma yaptım ben. Şimdi en sonki durum şu: menajerlik payı artı Şampiyonlar Ligi'ne kalması halinde ekstra bir bonus ve oyuncunun alacağı rakamda bir yükselme konusu gündemde. Ve Trabzonspor'da tabii bunlara evet deme şansı olmadığı için şu an uçak orada bekletiliyor. Flash gelişme şu: Trabzonspor bir karar aldı. Yarına kadar bir geri dönüş olursa, yani sunulan tekliflerde bir geri dönüş olmadığı takdirde Trabzonspor yarın, ki bugün yine görüşmeler yapılacak, yarın uçağı boş da olarak boş da olsa geri çağıracak ve bu transfer defterini kapatacak. Bakalım yarına kadar bu cephede bir gelişme olacak mı? Şimdi enteresan ama bu transfer çok enteresan bir hal, hal aldı. Neden derseniz, şimdi bir, Şampiyonlar Ligi'ne sanki tek başına Bartra bizi götürecekmiş gibi ekstra bir bonus. Yani iki maça bakarak bir bonus sistemi çok saçma sapan bir davranış. Menajerlik payı bellidir. yüzde beş kulüpten, yüzde beş de oyuncudan alır menajer. Bu işi biraz yüksek tutmaya çalışıyor. Bunlar şu anki Trabzonspor'un önünde engel gibi duruyor. Ama benim kendi şahsi fikrim, bence menajer oyuncuyu ikna etmeden Trabzonspor'la pazarlık masasına oturup anlaştı. Trabzonspor buna istinaden uçağı, çünkü anlaşmadan bir takım uçağı tutup buradan Sevilla'ya göndermez. Eğer uçak gitmişse belli bir noktaya bu transfer gelmiştir diye düşünüyorum. Çünkü oyuncunun, bakıyorsunuz dün bir açılışa katılıyor. Bir yıl kontratım var. Hafta sonu oynayacağımız maça odaklandım. Kulübümle sözleşme uzatmak istiyorum diyor. Bakın teklifler var. Düşüneceğim ya da gelen teklifleri değerlendireceğim diye bir ifade yok. Ama ne oluyorsa öğle saatlerinde bu açıklamayı yapan Bartra için akşam saat yirmi bir sularında Trabzonspor oyuncuyla anlaştı. Sabah yedide uçağı Sevilla'ya göndeririz haberleri çıktı. Benim şahsi kanaatim burada bir menajer oyunu var. Tabii alacağı parayı da hesaba katarak oyuncunun da alacağı para, ki oyuncu belki biraz daha yüksek parayı, bu paraya gitmem demiş olabilir. Ama sanki burada menajer oyuncuyla tam olarak anlaşılmadan Trabzonspor'a anlaştık deyip uçağı oraya gönderip şimdi de bugün nasıl olsa buraya uçak geldi, istediğimiz şartları kabul ederler diye işi biraz yokuşa sürmeye çalışıyor gibi bir görüntü var. Ama dediğimiz gibi Trabzonspor bir karar aldı.
Yarına kadar bu transferde bir geri adım atmaz ya da bir anlaşma sağlanmaz ise uçak boş bir vaziyette Trabzon'a gelecek. Bu da şu anlama geliyor. Bartra defteri kapanıp yeni isimler ya da Trabzonspor'un biraz da sil baştan olacak, daha önce gündeme geldiği isimlerle Trabzonspor yeniden sıkı pazarlıklara başlayacak. Ama süreç uzuyor. Tabii Trabzonspor aslında Bartra konusunda bu kadar bekler mi? Asla beklemez. Yani bir oyuncu sizi getirecek Sevilla'ya, ya efendim ben şunu istiyorum, benim maaşıma zam yapın, Şampiyonlar Ligi'ne gidersek kalırsak şu kadar bonus isterim diye bir yaptırım içine giremez. Ama Trabzonspor'da Abdullah Avcı bu oyuncu istediği için ve bu transfer olmadığı anda yeni isimlere yönelmek yeni bir zaman getireceği için Trabzonspor'un da bu zamana ihtiyacı var ama yok, öyle bir zaman yok. E, biliyorsunuz çok önemli bir müsabaka var on altısında e, Kopenhag'la. O nedenle Trabzonspor hani biraz işi yumuşatmaya, çözmeye çalışıyor ama yarına kadar bu transfer çözülmez ise uçak boş bir vaziyette Trabzon'a gelecek. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım. Geçelim Ahmetcan cephesine. Biliyorsunuz dünkü videomuzda bahsettik. Perr Schuurs'u Torino'ya satıp Ajax oradan gelecek parayla birlikte Ahmetcan'ı transfer edecek. dokuz buçuk milyon euro artı iki buçuk milyon euro da yirmi maç oynaması ve milli takıma seçilmesi halinde ekstradan bir iki buçuk milyon euroluk bir bonus paketi daha Trabzonspor'a sunuldu. Sözlü olarak anlaşma var ama biliyorsunuz resmiyete dökülen bir şey yok. E, ve Torino e, dün dokuz milyon euroya kadar çıktı. üç milyon euroluk da bir bonus var Ajax'a sunulan. E, oradaki Hollanda basınındaki iddia bu transfer bir an önce biter ve bittiği anda da Ahmetcan'ı Trabzonspor transfer edecek şeklindeydi haberler dünkü Hollanda basınında. Bugün yeni gelişmeler hani Trabzonspor'u farklı düşünmeye yöneltir mi? Paris Saint-Germain ve Arsenal kulüpleri de Ahmetcan'a teklif yapmaya hazırlandığı iddiası var dış basında yazılan. Şimdi dokuz buçuğa anlaştık ama tutup da örnek veriyorum Paris Saint-Germain on iki veya Arsenal on beş milyon euro verirse hani bir sözlü anlaşma yok. Bakarsınız Ajax derken bu kez rotayı Fransa'ya ya da İngiltere'ye Trabzonspor çevirebilir. Oradan gelecek dediğimiz gibi rakamlar önemli, sunulacak teklifler önemli. İyi bir teklif gelir Ajax'ın üstünde olursa ben Trabzonspor'un daha yüksek meblağı veren bir takıma bu oyuncuyu vereceğini düşünüyorum. Çünkü dediğimiz gibi bir sözleşme yok. E, Trabzonspor buradan yapacağı transferle zaten bundan sonraki transferdeki harcamalarına kullanacak. E, bir anlamda hani Arsen, e, Ajax'ın da keyfini bekleyecek halimiz yok. Hani oyuncuyu transfer edeceğiz, parayı alacağız, size vereceğiz mantığıyla bakarsanız hani araya birileri girerse ki Arsenal ve Paris Saint-Germain ciddi bir teklif yaparsa Ahmetcan'ın rotası değişebilir diye e, düşünüyorum. Bekleyip görmekte e, fayda var. Evet, bunun dışında biliyorsunuz U yirmi bir yani yirmi bir yaş altı üç tane yabancı oyuncu alma hakkımız var. Ama burada biliyorsunuz kriter var. U on dört dahil U yirmi bire kadar en az on kez milli takımlarında oynama hakkı aranıyor futbolcularda. Şimdi bir faslı oyuncu gündeme geldi. Bunu yine yazan dış basın Lahtimi. yirmi bir yaşında Rus Rabat takımının formasını giyiyor. Sol kanat, sağ kanat, on numara mevkilerinde oynayabilen bir oyuncu. iki bin yirmi dört yılına kadar kulübüyle sözleşmesi var. Fas U yirmi takımında tabii şimdi Transfermarkt'a girdiğimiz zaman çok detaylı değil. Hani U on dörtten U yirmi bire kadar on maç deniliyor. Fakat bu oyuncu ile ilgili olarak sadece U yirmi takımında beş maçı görünüyor. Yani ama muhtemelen U yirmi bire direkt zembille inmemiştir bu oyuncu. Altta on dört, on beş, on altı, on yedide oynamıştır diye tahmin ediyorum ama hani Transfermarkt'taki bilgiler, detaylar e, sadece beş maç oynadığını gösteriyor U yirmi birde. Diğerlerinde de vardır diye düşünüyorum. Geçen yıl yirmi bir maçta altı gol beş asist oynamış. yirmi bir yaşında bir oyuncu ve Trabzonspor bu oyuncuya teklif sunduğu iddiaları var. Dış basında yer alan bir iddia. Belli ki Trabzonspor yirmi bir yaş altı transferi için bu hakkını kullanacak. Ama üçünü birden mi kullanır? E, ikisini mi kullanır? Bir tanesini mi kullanır? Onu bilmiyoruz ama Trabzonspor'un baktığımız zaman e, tabii burada e, Enis Bardhi'nin oynayacağı mevki çok önemli. Yani bir on numara için mi alındı? sekiz numara mı? Hamşik dön-, dönene kadar sekiz oynayıp sonra on numarada mı oynayacak? Bakasetas'ın durumu bir soru işareti. Hala gitme olasılığı var. Ee, onun durumu netleşmeden orta sahaya belki bir oyuncu da alınacak. Bugün Visca'nın sakatlanması belki birken kanat oyuncu sayısını ikiye de çıkartabilir. Santrafor arayışı var ama Koita Trondsen konuları hala çözüme kavuşmuş değil. O bilgiyi de paylaşalım sizlerle. E, Trabzonspor yedek bir kaleci de alacaktı. Yani Trabzonspor evet belki şu anda stoper transferine odaklanmış ama bu transferi bitirse dahi en az dört beş, e, ta-, oyuncu daha, dört tane en az bir oyuncu transferi daha Trabzonspor'un önünde bekliyor. Ama dediğimiz gibi belki bunlar Şampiyonlar Ligi'ne kalındıktan sonra daha rahat bütçeyle görüşülecek, halledilecek konulardır diye düşünüyorum. Ama Trabzonspor'un odaklandığı nokta dediğimiz gibi stoper transferi, bir an önce bu transferi bitirmeye çalışıyor. Bartra konusunda tabii Abdullah Avcı'nın ısrarı da kafasındaki oyun mantığına uyan bir oyuncu. Yani e, Vitor Hugo'nun kesiciliği, bunun yanında da iki ayağını iyi kullanıp geriden oyun kurma özelliği olan Bartra'daki ısrarı aslında bu. Evet, on altı tane kupası var. Çok kariyerli bir oyuncu, sözümüz yok ama Trabzonspor'un da bir limiti var. Bu limiti üç milyon euroyu geçti. üç buçuk belki. Belki bonuslarla bu rakam dörde çıkacak. Hani uçağı oraya gönderdiyseniz adam şunu düşünüyor. Uçak geldi, biz ne istersek alırız mantığındalar. E, yani üç buçuk dört milyon euro seviyelerine çıkarsa oyuncunun alacağı, e, diğer tarafta oynayan oyuncular ne yapacak? Dengeler çok önemli. Aman aman bunlar çok tehlikeli işler. İnşallah dediğimiz gibi Trabzonspor bu işi Kendi menfaati ölçüsünde kendi istediği rakama çözer diyelim. Yarına kadar bekleyelim bakalım bir gelişme olabilir mi? Her an ikna edilip uçak dolu bir şekilde de kalkabilir. Oyuncu uçağa binebilir. Ama dediğimiz gibi yarına kadar bir süreç var. Bekleyip görelim bakalım bu süreç nasıl işleyecek. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Hoşça kalın.